Teknologlar kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sizlere bir uygulama tanıtacağım. Bu uygulamayla Android cihazlarınızdaki bir metin dosyasını, bir metin halinde hazırlanmış bir kitabı sesli olarak ve anlaşılır bir biçimde okuyabileceksiniz arkadaşlar. Uygulamamızın ismi AtVoice. Uygulama Google Play Store'da ücretsiz. Şimdi uygulamamızın ilk açılış ekranında arkadaşlar bazı yönergeler çıkıyor ve bu yönergeleri ilk başta bize sesli okumak istiyor. Hemen o yönergelerin okuma kısmını da size dinleteceğim.
Oynat duraklat düğme.
Okuduğunuz veya dinlemek istediğiniz herhangi bir dosyayı e-kitap, H T M L, T X T, D O C, P D F.
Evet, şimdi oynatayım.
Üstteki klasör simgesine basarak açın. Tarayıcıda veya herhangi bir haber okuma uygulamasında ilginç bir web sayfası görüyorsanız,
Evet, şu an bu oku anlatıyor nasıl kullanılacağını, bununla ilgili bilgilendirme yapıyor. Ee, bunu okutacağım ama okut, bunu okutmama gerek yok. Ben size bunları anlatacağım ama sesi dinlemenizi istedim. Bazı ufak ses geçişleri oluyor ama bizim şu anda çok sık rastladığımız Ahmet sesini kullanıyor şu anda. Ee, şimdi bu uygulamayı nasıl kullanacağız? Şimdi ona bakalım. Şimdi arkadaşlar şurada bir uyarı var.
Bir e-kitap, P D F, metin veya başka bir belge dosyasını açmak için yukarıdaki aç düğmesi. Bunu tekrar gösterme.
Bunu tekrar göstermiyor diyorum.
Seçili değil, seçili. Tamam düğme. At Voice.
Tamam. Şimdi öncelikle arkadaşlar sol üstte bir okuma listesi bölümü var.
Okuma listesi düğme. At Voice Aloud Reader.
Buraya biz buraya e- ekleme yapabiliyoruz.
Varsayılan.
Şimdi biz mesela bir kitabı okumak için bu uygulamayı açtıysak ve onu biraz okuduysak daha sonrasında bu okuma listesine gidiyor zaten. Siz tekrar farklı bir kitap açabilirsiniz ve farklı bir kitap okuyabilirsiniz. Önceki okuduğunuz kitaba dönmek için bu okuma listesi bölümünü kullanıyorsunuz. Şu anda bende boş ama e, siz buraya kitap okudukça ekleyebilirsiniz.
At Voice.
Devam edelim. Okuma listesinin hemen sağında aç diye buton var.
Aç düğme.
Buradan kitap açıyoruz.
At Voice Aloud Reader.
Bizi dosyalarımıza atıyor.
Kitaplar seçildi. Bu görünüm, bu cihazda bulunan tüm kitap ve makale dosyalarını göster. Tamam düğme. At Voice Aloud Reader.
Tamam diyelim.
Siyaset bilimi Ç E T I N K U. Siyaset bilimi Ç E T I N K U Ş.
Şimdi ben de Anadolu Üniversitesi'nin bir siyaset bilimi kitabı vardı.
Habibe slash stories. Yükleniyor. At Voice.
Onu açtım. Kitap çıktı şu anda. Şu anda açtım. Aşağıda bazı butonlar var. Şimdi bu tekrarlama butonu, bu tekrarlama butonuyla seçtiğimiz e, kısmı şöyle göstereyim.
Tekrarlama, kapalı düğme. At Voice Aloud Reader.
Mesela tüm listeyi veyahut da şu an iki yazı dediği kısmı ya da her bir cümleyi tek tek tekrarlatabiliyorsunuz okuyucuya.
Tekrarla, tüm liste seçili değil radyo düğmesi. Tekrarlama, şu anki yazı seçili değil radyo düğmesi. Tekrarla, her bir cümleyi tekrarla, seçili değil seçili kutusu. Geri düğme. At Voice.
Dışı onun dışında cümleyi ekran okuyucuyla incele.
Cümleyi ekran okuyucuyla incele düğme.
Buraya, buraya tıklarsanız arkadaşlar e, metin içerisinde seçtiğiniz bir cümleyi ekran okuyucuyla inceleyebiliyorsunuz. Ancak şurada burada şunu söyleyeyim. Kitabın tamamındaki tüm cümleleri göremiyorsunuz. E, okuyucu okudukça hani altyazı akar gibi okuyucu okudukça akıyor.
E, o yüzden okuyucunun okuduğu bölümleri görebiliyorsunuz sadece. Onu söyleyeyim. Devam edelim.
Önceki düğme. Et voice.
Önceki e, bu okumayı geriye sarar.
Oynat duraklat düğme.
Oynat, oynatır.
Sonraki düğme.
Sonraki ileri sarar.
Ayarları göster gizle düğme.
Ayarları gösterdi. Ayarlar, okuma ile ilgili ayarlar yapacağız. Şimdi bir oynat diyelim.
Sonraki oynat duraklat düğme.
Siyaset bilimi.
Biraz okusun.
İçindekiler. Ünite bir, siyaset ve siyaset bilimi. Ünite iki, siyasetin dili, kavramlar, kurumlar. Ünite üç, bir örgütlü iktidar olarak devlet ve siyasal sistem.
Geri saralım.
Önceki düğme.
Ünite bir, siyaset ve siyaset bilimi.
Evet.
Ünite iki, siyas.
İleri saralım.
Oynat durak sonraki düğme.
Ünite üç, bir ör.
Ayarları göster gizle düğme. Sonraki düğme.
Ünite dört, siyaset ve Ünite beş, çağdaş yönetim biçimi.
Böyle de ileri sarabiliyorsunuz.
Oynat duraklat düğme.
Ünite beş, çağdaş.
Geri sarabiliyorsunuz.
Oynat duraklat düğme.
Bu şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, onun dışında ayarlar bölümüne bakalım.
Ayarları göster gizle düğme.
Şimdi bu ses ayarları buraya basınca çıktı hemen.
Sentezleyiciyi sıfırla düğme.
Sentezleyiciyi sıfırla. Sentezleyici, sentezleyici ile ilgili yapılan ayarlar sıfırlar.
Ses ve dil değiştir düğme.
Ses ve dil değiştir. Burada e, ses ve dil ses ve dil ayarlarınızı yapabiliyorsunuz.
Et voice. Gösterilen yüz yedi öğe toplam yüz on altı öğe Türkçe combo kutusu.
Türkçe seçili.
Türkçe combo kutusu. Gösterilen altı öğe toplam yedi öğe Google, Türkiye, T R Türk S M C Local combo kutusu. A bağlantısı gerektiren sesleri de göster. Gösterilen altı öğe toplam A bağlantısı gerektiren sesleri de göster seçili değil seçim kutusu.
Şimdi A bağlantısı gerektiren sesleri de göster. Bunu
Uyarı A bağlantısı gerektiren seslerin kullanılması önerilmez. Kablosuz ağ bağlı değilken hücresel verinizi kullanır ve internet bağlantısı yavaş olduğunda konuşmayı tamamen. Tamam düğme.
bunu da onaylıyorum.
Et voice.
Tüm ses tüm ses seçeneklerini göreceğiz burada.
Gerekli dili bulamadıysanız veya daha iyi. Gösterilen on öğe toplam on iki öğe Google, Türkiye, T R Türk S M C Local combo kutusu. Pop-up pencere.
Şimdi bu listeye bakalım. Sesi seç, sesi seçiyoruz.
G H O artı T R seçili değil. G H O artı T R seçili. Google, Türkiye, Google, Türkiye, T R Türk S M C Local seçili. Google, Türkiye, T R Türk M F M Network seçili değil. Google, Türkiye, T R Türk, Google, Türkiye, T R, Google, Türkiye, T R, Google, Türkiye, T R Türk C F S Net, Google, Türkiye, T R Türk C F S, geri düğme.
Burada farklı sesler var. Google'a ait farklı sesler. Siz bunları seçebilirsiniz.
Et voice.
Ben seçmeyeceğim şu anda. Onları göstermek için açtım.
Hazır olduğunuzda seçilen sesi kullan düğmesine basın. Seçilen sesi kullan düğme. Et voice.
Seçilen sesi kullan diyelim mesela.
Önceki düğme. Oynat duraklat düğme.
Ünite beş, çağdaş.
Çünkü değiştirmemiştik. Aynı ses zaten.
Ayarları göster gizle düğme.
Ayarları göster diyelim tekrar.
Ayarları göster gizle düğme. Hakkında düğme.
Şimdi hakkında bölümü zaten genel hakkında bilgilerini verir. Buraya girmeye gerek yok.
Diyalog ses değişiklikleri seçili değil seçim kutusu.
Diyalog ses değişiklikleri, diyaloglara ses değiştiriyoruz e, bu, bu kısım. E, bunu ben açmayacağım şu anda.
Hız bir virgül sıfır sıfır.
Hız bir x bir nokta sıfır sıfır.
Azalt düğme.
Bunu
Hız bir virgül sıfır kaydırıcı ilerleme yirmi kaydırıcı. Hız bir virgül sıfır sıfır. Kay artır düğme.
arttır düğmesiyle arttırabilirsiniz.
Hız kaydırıcı ilerleme yirmi kaydırıcı. Hız bir virgül sıfır bir. Kaydırıcı ilerleme artır düğme.
bir virgül sıfır bir.
Perde bir virgül sıfır sıfır. Azalt düğme.
Perde bir sıfır sıfır.
Perde bir virgül sıfır kaydırıcı ilerleme yirmi yedi kaydırıcı.
Dokunmayacağım ben ona.
Artır düğme.
Ses perdesini, yani sesin kalınlığını, inceliğini ayarlar. Ben kalınlaştırıp inceleştirmeyeceğim.
Yükseklik yüz yirmi. Azalt düğme. Yükseklik yüz yirmi.
Ses yüksekliği.
Azalt. Yükseklik yüz yirmi. Kaydırıcı ilerleme seksen kaydırıcı.
Burada ses yüksekliğini arttırabilirsiniz.
Yükseklik yüz yirmi sekiz. yüz.
Yükseklik yüz elli. Kaydırıcı ilerleme yüz kaydırıcı.
Bu tamamen bizim medya sesimizle de ilgili bir şey.
Artır düğme. Artır düğme.
Bu şekilde arkadaşlar. Bu ayarlar bölümü de bu şekilde yaptık.
Artır düğme. Ayarları göster gizle düğme.
Şimdi oynatalım mesela.
Oynat duraklat düğme.
Ünite beş, Çağdaş yönetim biçimi olarak demokrasi.
Evet, ayarlar kısmında bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, şimdi aç butonun hemen yanında yeniden yüklediği buton var.
Yeniden yükle düğme. Pop-up pencere. Sağdan sola okuma sırası seçili değil.
Burada
Yeniden yükle. Çevir. Yeniden yükle. Çevir. İçeriği temizle.
bazı seçenekler geldi. İçeriği temizle, çevir, sağdan sola okuma süresi.
Çevir. Yeniden yükle.
Yani bu okuma ile ilgili bazı içe, e, düzenlemeleri yaptığımız bir alan burası da.
Çevir. İçeriği temiz. İçeriği temizle. Et voice. Kaynak ve yer düğme.
Kaynak ve yerimi.
Pop-up pencere.
Burada okumayı durdurduğumuzda durduğumuz yeri yer imi ekleyebiliyoruz.
Yer işaretleri. Çevir seçili değil. Yer işaretleri.
Koyduğumuz yer işaretlerini de burada görebiliyoruz. Yer işaretleri dediği kısımda. Çevir dediği kısmı hiç denemedim.
Çevir seçili değil.
O yüzden bilmiyorum. Yanlış bilgi vermek istemem.
Kopyala.
Kopyalama seçilen alanı kopyalamamızı sağlıyor.
Kopyala. Et voice.
Devam edelim şimdi.
Ayarlar düğme.
Ayarlar. Bu da uygulama ayarları arkadaşlar.
Et voice ses ayarları. Seslendirme ayarları, konuşma başlatma, duraklamalar, okuma hızı, kulaklık kontrolü.
Seslendirme ayarları.
Et voice aloud reader.
Bakalım. Duraklamalar diyelim.
Duraklamalar. Cümle sonunda fazladan durakla.
Fa- cümle sonunda fazladan durakla.
Sıfır metin alanı.
sıfır.
Gösterilen bir öğe toplam üç öğe milisaniye M S combo kutusu.
yirmi saniyeymiş bu. Ben bu, bu da en düşüğü sanırım. Dokunmayacağım.
Paragraf sonunda durakla. üç yüz metin alanı.
Paragraf sonunda
Gösterilen bir öğe toplam üç öğe milisaniye M S combo kutusu.
yirmi saniye yine.
Sonraki makale veya bölümden önce durakla.
Sonraki makale ve bölümden önce yine yirmi saniye.
Sıfır metin. Gösterilen bir öğe toplam iki öğe milisaniye M S combo kutusu. Dosyalar arasında geçerken gong sesi çal seçili seçim kutusu.
Dosya arasında geçerken gong sesi çal. İki dosya arasında geçerken gong sesi çal- çalıyor sanırım. Ben bunu hiç denemedim ama sanırım böyle bir işe yarıyor.
Dosyalar arasında geçerken sesli uyarı oynat seçili seçim kutusu.
Dosya arasında geçerken sesli uyarı oynat. E zaten bu işaretliydi.
Tekrarlama kapalı seçili radyo düğmesi.
Tekrarlama kapalı. Bu tekrarlamayı zaten anlatmıştım.
Tekrarlama şu anki yazı seçili değil radyo düğmesi. Tekrarla tüm liste seçili değil radyo düğmesi.
Bu da tekrarlama ayarları ile ilgili bazı ayarlamaları yapıyor.
Her bir cümleyi tekrarla seçili değil bir metin alanı geçersiz. X.
Geçiyorum burayı.
Kulaklık veya harici hoparlör.
Kulaklık veya harici hoparlör.
Kulaklıklı mikrofon seti bağlandığında konuşmaya başla seçili değil seçim kutusu.
Kulaklıklı mikrofon seti bağlandığında konuşmaya başla. Bu bunu yaparsanız mikrofonu kulaklık taktığınızdan konuşmaya başlayacak.
Kulaklık bağlantısı kesildiğinde konuşmayı durdur seçili değil seçim kutusu.
Kulaklık bağlantısı kesildiğinde konuşmayı durdur. Ben bunu işaretliyorum mesela.
Kulaklık bağlantısı kesildiğinde Et Voice Aloud Reader uygulamasına yakındaki cihazları bulup bağlanma ve görevli konumlarını belirleme izni verilsin mi? İzin ver düğme.
İzin, izin ver deyip geçiyorum burada.
Sesli okuma duraklatıldığında sonraki önceki düğmesini yok say.
Se- Sesli okuma duraklatıldığında önceki sonrakini yok say.
Seçili değil seçim kutusu.
Bunu işaretlemeyeceğiz. Bunu işaretlersek e, sesli okumayı duraklattığımızdan önceki ve sonraki butonunu kullanamıyoruz. Ama ben mesela bazen duraklatsam da cümlenin gerisine gitmek isteyebiliyorum. O yüzden ben bunu açmayacağım.
Bluetooth bağlandıktan sonra ilk oynatma komutunu yok say seçili değil seçim kutusu.
Bluetooth bağlandıktan sonra ilk oynatma komutunu yok say. Bunu da işaretlemeyeceğim.
Bağlantı yapıldıktan sonra oynatmaya başlamak için play tuşuna iki kez basmanız gerekir.
Bağlantı yapıldıktan sonra oynat tuşuna, play tuşuna iki kere basmamız gerekiyormuş. Zaten öyle yapıyorduk.
Önceki düğmesine basıldığında geriye atlanacak cümle sayısı.
Önceki tuşuna basıldığında geriye atlanacak cümle sayısı bir.
Gösterilen bir öğe toplam sekiz öğe bir combo kutusu.
Ben bunu değiştireceğim.
bir, iki, üç.
üç cümle geriye atlasın mesela. Az önce geriye sardık ya, orada çok az gitti mesela geriye.
Et voice aloud reader.
Daha fazla gitmesini istiyorsam bu ayarı yapmam gerekiyor.
Gösterilen bir öğe toplam üç öğe yok combo kutusu. Sonraki düğmesine basıldığında ileriye atlanacak cümle sayısı.
Sonraki düğmesine basıldığında ileriye atlanacak cümle sayısı. Ben bunu da üç yapacağım yine.
Gösterilen bir öğe toplam sekiz öğe bir combo kutusu. bir, iki, üç. Et voice aloud reader.
Bunu da seçtim.
üç combo kutusu. Önceki ve sonraki düğmelerini ters çevir seçili değil seçim kutusu.
Önceki ve sonraki cümlelerini ters çevir. Bu önceki ve sonraki düğmelerini ters çevir. Bu ikisi yer değiştiriyor. Bunu basarsak ben bunu basmayacağım.
Yerini ayarlamak için kulaklık düğmesini kullan.
Yerimi ayarlamak için kulaklık düğmesini kullan.
Gösterilen bir öğe toplam üç öğe yok combo kutusu.
Ben bunu açmayacağım.
S. Konuşma hızını ve tonunu hatırla.
Konuşma hızını ve tonunu hatırla.
Gösterilen bir öğe toplam üç öğe genel tüm diller için aynı combo kutusu.
Genel tüm diller için aynı. Buraya başka seçeneklere bakalım.
Pop-up pencere. Genel tüm diller için her dil için.
Her bir dil için ayrı ayrı da düzenleyebiliyorsunuz.
Her ses için.
Her ses için de ayrı ayrı düzenliyorsunuz. Ben genelde açık bırakıp devam edeceğim.
Her dil için genel tüm diller için et voice aloud reader. Müzik varsayılan combo kutusu. Her cümlede okuma zayıflamasını önlemek için kısık gösterilen konuşma hızını ve tonunu hat kulak gösterilen bir öğe S konuşma hızını gösterilen her cümlede okuma zayıflamasını önlemek için kısık bir ses çal seçili değil seçim kutusu.
Her cümlede okuma zayıflamasını önlemek için kısık bir ses çal. Bunu işaretlemeyeceğim.
Arka planda müzik çalınmasına izin ver seçili değil seçim kutusu.
Arka planda müzik çalınmasına izin ver. Bu sağlıklı bir şey değil. Gerek yok.
Ses yayını için çıkış aygıtını seçin.
Ses yayını için çıkış aygıtı seçin.
Bluetooth kulaklıklar ve harici ses aygıtları ile ilgili bir sorun yaşamıyorsanız varsayılan seçime dokunmayın.
Evet, bir harici kulaklıklarla ilgili bir sıkıntı yoksa varsayılanı seçmemiz gerekiyormuş.
Gösterilen dört öğe toplam yedi öğe müzik varsayılan combo kutusu.
Şu an bizlere varsayılan zaten. Burası bu şekildeydi. Seslendirme ayarları bölümü bu şekildeydi. Şimdi
Ekran ve uyku zamanlayıcı ayarları ekranın açık kalma süresi uyku zamanlayıcı.
ekran ve uyku zamanlayıcı ayarları.
Et voice aloud reader.
Buraya giriyorum. Burada da
Okumaya devam et ve geri düğmesine basıldığında çıkma seçili seçim kutusu.
bu okumaya devam etme işaretli olacak. Devam etsin yani.
Herhangi bir ekranda et voice düğmesini göster seçili değil seçim kutusu.
Herhangi bir ekranda at voice düğmesini göster. Her yerde çıkmasın. Gerek yok. İşaretli değil.
Okuma esnasında ekranı açık tut seçili değil seçim kutusu.
Okuma esnasında ekranı açık tut, işaretli olmasın. Mesela kulaklığınızı takıp ekranınızı kapatıp okumaya devam edebilirsiniz bu kapalı olursa. Ben bunu işaretlemeyeceğim.
Sesli okuma sırasında otomatik kaydır seçili seçim kutusu.
Sesli okuma sırasında otomatik kaydır işaretli. Zaten hani az önce bahsettim ya, e, yazı akıyor diye. Yazının akmasının sebebi de bu. Çünkü otomatik akıyor, e, otomatik kayıyor. Ben bunu açık bırakacağım. Siz bunu kapatabilirsiniz ama gerek var mı zannetmiyorum.
Sesli okunmadığında ses ayarı eylemi.
Sesli okunmadığında ses ayarı eylemi başlığı.
Gösterilen bir öğe toplam üç öğe sesi denetle combo kutusu.
Sesi denetle. Buna dokunmayacağız.
Makaleler okuma listesine paylaşıldığında en üstte kırmızı uyarıyı gösterme seçili değil seçim kutusu.
Mak- makaleler okuma listesiyle paylaşıldığında falan filan buna da dokunmuyorum.
Şundan sonra uyu.
Şundan sonra uyu.
sıfır asla. sıfır metin alanı.
Ben asla'yı seçtim.
Timer pop-up düğme.
Siz burada
Gösterilen bir öğe toplam iki öğe combo kutusu.
değiştirebilirsiniz seçeneğinizi.
Cihaz sallanınca zamanlayıcıyı baştan başlat seçili değil seçim kutusu.
Cihaz sallanınca zamanlayıcıyı baştan başlat gerek yok. Çünkü yürüyor, yürürken dinliyorsanız mesela sık sık sallanacaktır. Hiç gerek yok.
Zamanlayıcı ayarını hatırla seçili değil seçim kutusu.
Zamanlayıcı ayarını hatırla.
Ee, evet, bu seçili.
Zamanlayıcı ayarını hatırla seçili değil seçim kutusu.
Bunu seçili hale getiriyorum.
Zamanlayıcı ayarını hatırla seçili seçim kutusu. Zamanlayıcı ayarını hatırla seçili seçim kutusu. Cihaz sallanınca zamanlayıcıyı baştan zamanlayıcı zamanlayıcı ayarını hatırla seçili seçim kutusu.
Evet, bu kısımda bu şekilde.
Geri düğme. Et voice ses ayarları. Ekran ve uyku zamanlayıcı ayarları ekranın açık. Dil metin okuma için varsayılan dil ve otomatik dil tanıma.
Dil, metin okuma için varsayılan dil. Burada zaten dil ayarlarınızı yapıyorsunuz arkadaşlar. Ee, bu, bu şekilde burayı çok kurcalamaya gerek yok. Zaten Türkçe mürkçe.
Sesleri nasıl yöneteceğinizi seçin.
Sesleri nasıl yöneteceğini seçin. Bu kısma çok hakim değilim. İşin gerçeği.
Gösterilen bir dil seç.
Burada
Aşağıdaki kutu yalnızca ses seçim modülleri yüklü dilleri gösterir. Geri düğme. Et voice.
ses modları arası geçişleri falan sağlıyor sanırım ama çok hakim olmadığım için buraya bir şey diyemeyeceğim.
Paylaşma simgesi, metin veya okuma listesi hangi paylaşım simgelerinin gösterileceği, otomatik kaydetme, metin çıkarma, bağlantıların nasıl açılacağı ve benzeri.
Paylaşma bölümüne, paylaşma ayarlarına girdik.
Et voice Aloud Reader.
Şimdi burada
Paylaşma ekranına et voice listesini göster seçili seçim kutusu.
paylaşma ekranına at voice listesini göster. Seçili, bu kalsın.
Paylaşımdan sonra arka planda okumaya başla seçili değil seçim kutusu.
Paylaşımdan sonra arka planda okumaya başla. Evet, işaretli değil bu.
Paylaş ekranında listeye ekle simgesini göster seçili seçim kutusu.
Paylaş ekranda listeye ekle seçeneğini göster. Tamam, bu da kalsın.
Listeye ekledikten sonra arka planda oku seçili değil seçim kutusu. Geri düğme. Et voice ses ayarları. Konuşmayı düzenle, bazı kelimelerin telaffuzunu değiştirin, istenmeyen cümle parçalarını atlayın vesaire.
Konuşmayı düzenle. Burada konuşmayla ilgili bazı ayarlamalar yapabiliyoruz sanırım.
Et voice Aloud Reader. Konuşma değiştirme listesi boş. Yeni öğeler eklemek için yukarıdaki artı düğmesini kullanın. Dili veya sesi değiştirmek için dil değiştir düğmesini kullanın.
Burada artı düğmesine tıklayalım mesela.
Diğer seçenekler düğme. Ekle düğme. Dil değiştir düğme. Ekle düğme. Türkçe konuşma düzen.
Ekle diyorum.
Metin alanı. Sadece tam kelimeleri eşleştir seçili değil seçim kutusu. Gösterilen iki öğe toplam üç öğe büyük küçük harfi duyarlı değil combo kutusu.
Şimdi burada
Tür. Türkçe konuşma düzen. Yukarı git düğme. Türkçe tür. Gösterilen iki öğe toplam üç öğe büyük küçük harfi duyarlı değil combo kutusu.
önce büyük harf küçük harfe duyarlı değil. Bu açık olsun. Çünkü bazı cümleler büyük, bazıları küçük yazılmış olabilir. Eğer burada büyük harf küçük harfe duyarlı olursa cümleyi sadece büyük harfle yazılmış olanı değiştirecek.
Sadece tam kelimeleri eşleştir seçili değil seçim kutusu.
Sadece tam kelimeleri eşleştir. Bu, bu seçili olmasın. Benzer kelimeleri de değiştirebilir.
Desen. Metin alanı. Değiştirin. Metin alanı.
Şimdi burada şöyle bir şey yapıyor. Mesela cuma yazıyorsunuz. Cuma yazılan kelimeleri cumali diye okumasını <laughs> istiyorsunuz mesela. Ee, burada böyle bir ayarlama yapabiliyorsunuz burada da. Hani bu Windows'ta da biz yapıyoruz ya işte, e, bir kelimeyi o, bir metin içerisinde tüm kelimeleri o şekilde düzenlemesi için bir kısa yol kullanıyoruz. Bunu da anlatırım yakın zamanda. Ee, o kısa o kısa yolu e, düşünün. Burada da benzerini yapıyoruz. Aslında farklı bir şey yok yani.
Konuş düğme.
Sonrasında da burada konuş butonuyla bunu test edebiliyoruz.
Dene düğme. Gösterilen bir öğe toplam üç öğe orijinal combo kutusu. Geri düğme.
Evet, burası bu şekilde.
Okuma ilerlemesini, yer imlerini ve okuma listelerini senkronize edin. Okuma ilerlemesini, yer işaretlerini, konuşma düzenlemelerini cihazlar arasında senkronize edin ve listeye ekle uzantısını masaüstü tarayıcılarını kullanın.
Burada okuma ilerlemesiyle ilgili senkronizasyonlar var. Geçtim.
Çeviri kurulumu çeviri için kaynak ve hedef dilleri, anlık Google çeviri seçeneklerini ayarlayın.
Kurulu çeviri. Burada çeviri dediği kısımda herhalde daha önce çevir falan vardı ya, orada dil seçip herhalde okuduğu kısmı Google çeviriden faydalanarak çevirebiliyoruz sanırım. Ama Şu anda e, buraya girmeyeceğim. Onu da denemedik zaten. Ama bu Google, Google çevreden yararlanıyor sanırım bu işlemi yaparken de.
Yeni indirilen web sayfalarını izleyin. Bir web tarayıcısı bir sayfayı indirme yöneticisine kaydederse onu açıp yüksek sesle okuyun veya otomatik olarak okuma listesine ekleyin.
Yeni indirilen web sayfalarını indirme yöneticisine kaydettiğimizden onu okuyabiliyormuş. Böyle bir özelliği de var.
Dosya açma varsayılanlarını temizle. Bazı dosya türleri daima Voice ile açılıyorsa ve bu dosyaları hangi uygulamanın açacağını seçmek istiyorsanız basın.
Şimdi mesela burada e, şöyle bir ayarlama var. Mesela bazen işte P D F'ler geliyor bize ve o P D F'leri bir kere tutup da e, her, her zaman seçeneğini seçip hangi uygulamayla açılsın seçeneğinde her zamanı seçip Add Voice'u seçebiliyorsunuz. Burada bunu devre dışı bırakabiliyorsunuz. P D F'lerde bunu devre dışı bırakmak için buraya tıklıyorsunuz mesela.
Şifreleri temizle. Bu uygulamanın açtığı web sayfalarıyla kaydedilen şifreleri ve diğer verileri temizleyin.
Bu uygulamanın açtığı web sayfalarındaki şifreleri temizleyebiliyoruz buradan.
P D F metin içe aktarma ayarları metnin P D F dosyalarından nasıl alınacağını kontrol edin.
P D F içe aktarma ayarlarını. Burada içe aktarma ile ilgili bazı ayarlar var.
Üst araç çubuğunda gösterilecek ek düğmeler yer varsa üst araç çubuğunda hangi düğmelerin gösterileceğini seçin.
Üst araç çubuğundaki düğmeleri görünüyor. Bizim o baktığımız yukarıdaki düğmeler var ya, ayarlar falan. Bu onunla ilgili ayarlar sanırım. Ee, burada yapacağımız bir şey yok.
Erişilebilirlik Talkback'ın etkin olması durumunda geçerli ek özellikler ve ayarlar.
Talkback'in etkin olması durumunda geçerli olan ayarlar. Şimdi buraya bir girelim.
At Voice Aloud Reader.
Burada bazı ayarlar var.
Ekran okuyucu etkinken.
Ekran okuyucu etkinken
Oynatmak veya duraklatmak için iki parmağınız ile iki kez tıklayın seçili seçim kutusu.
oynatmak ve duraklatmak için iki parmağınıza tıklayın. Zaten öyle yapıyoruz.
Ana metin alanında dokunarak keşfetmeyi etkinleştir seçili seçim kutusu.
Ana metine dokunarak keşfetmeyi etkinleştir.
Oynat ana metin alanında dokunarak keşfetmeyi etkinleştir seçili seçim kutusu.
Ben bunu işaretli değil yapacağım.
Ana metin alanında dokunarak keşf, yukarıdakiler bazı cihazlarda iyi çalışmayabilir, çökmelere neden olabilir ve benzeri. Böyle bir durumda ana metin alanında dokunarak keşfet seçeneğini tekrar devre dışı bırakın.
Devre dışı bıraktık aynen.
Talkback kapsamındaki ek hareketler. Okumaya bu cümleden başlanacak. Bunu hızlıca değiştirebilmek için parmağınızı kaydırarak sağ kenardaki arama denetimine odaklanın ve ses seviyesi tuşlarını kullanın. İki parmağınız ile yapacağınız sağa ve sola kaydırmalar önceki ve sonraki cümleye gider.
Burada uzun uzun anlatmayacağım ama burada bazı talkback e, parmak hareketleri var. Öyle özetleyebilirim.
İki parmağınız ile yapacağınız sağa ve sola kaydırma. Geri düğme.
Bu ayarları kendinize göre özelleştirebiliyorsunuz.
At Voice ses ayarları. Pil optimizasyon ayarları Android. Bookshare nokta org senkronizasyon. Erişilebilirlik Talkback'ın etkin olması durumunda geçerli ek özellikler. Bookshare nokta org senkronizasyonunu sıfırla. Bookshare nokta org ile ilişkili hesap seçeneklerini sıfırlayın.
Bu nokta org dediği kısmı bilmediğim için bir şey diyemiyorum bu kısımla ilgili.
Pil optimizasyon ayarları Android, pilden tasarruf etmek için arka planda veya ekran kapalıyken çalışan uygulamaları durdurur.
Pil optimizasyon pil optim
Bu, ekranı kapattıktan bir süre sonra sesli okumayı durdurabilir. Bu ayarları değiştirmek için buraya dokunun.
pil optimizasyon ayarları diyor. Bu, burada optimizasyonla ilgili bazı ayarları yapıyorsunuz.
At Voice klasörünü yedekle uygulamanın varsayılan klasörünü kaydedilmiş makaleleri, yayınlarını, konuşma düzenlemelerini ve benzeri içeren bu cihazdaki farklı bir klasöre veya bulut deposuna yedekleyin. At Voice'u kaldırmanız, yeniden yüklemeniz gerekiyorsa veya bu verileri farklı bir cihaza geri yüklemek için kullanın.
Şimdi burada uygulama yüklediğimiz dosyaları, makaleleri burada yedek alabiliyoruz, yedekleyebiliyoruz arkadaşlar. Burada uygulamanın kendi getirdiği güzel bir özellik, kullanabilirsiniz.
At Voice klasörünü geri yükle uygulamanın varsayılan klasörünü kaydedilmiş makaleleri, yayınlarını, konuşma düzenlemelerini ve benzeri içeren bu cihazdaki farklı bir klasörden veya bulut depolamadan geri yükleyin.
Burada da uygulamaya yüklediğimiz ya da doğrusu yedeklediğimiz klasörleri geri yüklememizi sağlıyor burası da.
E, birinde yedekliyor, diğerinde geri yüklüyor yedeği.
Dosya yöneticisi cihazın depolama alanındaki dosyaları görüntülemek, taşımak, kopyalamak, silmek için çok basit bir dosya yöneticisi. Ayrıca gizli dosya ve klasörleri gösterir.
Burada kendi dosya yöneticisi de var. Ben bunu kullanmıyorum ama kendi dosya yöneticisi de var.
Dosya yöneticisi cihazın depolama alanındaki dosyaları görüntülemek, taşımak, kopyalamak, silmek için çok geri düğme.
Ayarlar bölümü de ayarlar kısmında bu şekilde arkadaşlar.
Et voice.
Son olarak taşma menüsü dediği kısım var.
Taşma menüsü düğme. Geri.
Oraya girdik.
Geri düğme.
Geri, geriye dönme butonu zaten.
İleri.
İleri aynı şekilde ileri.
Mevcut metin hakkında bilgi düğme.
Mevcut metin hakkında bilgi.
Et voice.
Burada ne var mesela? Metin hakkında.
C E T I N K U Ş, Habibe Met, siyaset bilimi metin alanı.
Dosyanın başlığı, yazarı vesaire yazıyor.
Yazar. C E T, dosya adı. Slash storage slash emulated slash sıfır slash kalan süre sıfır metre on üç S. Kalan süre sıfır metre on üç S.
Evet, burada çok detaylı bilgi de yok zaten. Bu kadar.
Geri düğme. Et voice.
Dosyanın yazarı, şusu busu var.
Taşma menüsü düğme. Geri.
Geçtim.
Geri düğme. İleri. Mevcut metin hakkında bir paylaş düğme.
Paylaş.
Et voice. Üzerinden paylaş.
Burada hani nereden paylaşacağınızı seçip metni paylaşabiliyorsunuz veya seçili bir alanı paylaşabiliyorsunuz.
Dosya yöneticisi şuraya kopyala. Geri düğme. Et voice. Taşma menüsü düğme. Kaydet. Sayfa görünümü.
Kaydet var. O bölümden de dosyayı kaydedebiliyoruz arkadaşlar.
Taşma menüsü sayfa görünümü.
Sayfa görünümü, metin görünümü ile ilgili bir kısım.
Metni yapıştır.
Metin yapıştır. Kopyaladığımız bölümü buraya yapıştırmamızı sağlıyor.
Metni düzenle.
Metni düzenle, ilgili metinle ilgili düzenlemelerimizi yapmamızı sağlıyor.
Ses dosyası kaydet.
Ses dosyası kaydet. Bu bölüm arkadaşlar seçtiğimiz bir alanı M P üç formatında kaydetmemizi sağlıyor. Yani dos uygulama üzerinden M P üç formatında da kayıt alabiliyoruz.
Et voice Aloud Reader. Ses dosyasını bir dahaki sefere oynat düğmesine basarken kaydet seçili değil seçim kutusu.
Şimdi burada, e, bu ayarı yaparsanız ses dosyasını oynat düğmesine bastığında, e, kayıt almaya başlıyor.
Ses kaydını daima etkinleştirmek için oynat düğmesine uzun bas seçili değil seçim kutusu.
Ses bunu, bunu işaretlerseniz oynat düğmesine uzun basarsanız ses kaydı etkinleşiyor.
Çıktı dosyası.
Çıktı dosyası ses dosyasının yerini belirlemek için bir alan seçmemizi sağlıyor.
Ses kayıtlarının yerini belirlemek için mavi klasöre basın. Klasör için göz at düğme.
Burada dosyanın nereye kaydedileceğini seçiyoruz yani.
Oluşturulan ses dosyaları orijinal metin dosyasıyla aynı isim ve bölüm numaralarına nokta veya nokta wav uzantısına sahiptir.
Şimdi burada, e, direkt dosyanın ismi veya direkt bölümün ismini kullanıyor başlık olarak. Uzantı olarak nokta O C veya nokta W A V formatıyla kaydediyor.
Ses dosyası biçimini seçin.
Burada biçim
Gösterilen iki öğe toplam dört öğe sıkıştırılmış O G G orta kalite combo kutusu.
ha, sıkıştırılmış O G G diyor. Burada format da seçebiliyoruz.
Pop-up pencere.
Bakın.
Sıkıştırılmış O G G, düşük kalite, sıkıştırılmış O G G, sıkıştırılmış O G G, yüksek kalite, büyük dosya seçili, sıkıştırılmamış W A V büyük dosya seçili değil.
Mesela ben W A V'ı da seçebilirim ama O G G olarak kalsın bu.
Geri düğme. Et Voice Aloud Reader.
Siz bu dosya üzerinde işlem yapacaksanız birçok uygulama genelde O G G'yi çalıştırmıyor. O yüzden W A V'ı seçmeniz daha mantıklı. Daha kaliteli bir ses almanız için. E, kalsın böyle şimdilik.
Bulut seslerini kullanırken kaydı konuşma hızını gösterilen iki öğe toplam dört ses dosyası biçimini seçin. Gösterilen bulut seslerini kullanırken kaydı konuşma hızına düşür seçili seçim kutusu.
Bulut seslerini kullanırken kaydı konuşma hızını düşür. Bu seçili olsun.
Önerilen kayıt çok hızlı olursa sunucu çok fazla istek hatası verip hizmeti durdurabilir.
Evet. E, Bu da zaten böyle öneriyormuş.
Kayıt ilerlemesini şu aralıklarla duyur. Seçili seçim kutusu.
Kayıt ilerlemesini hangi aralıklarla duyuracağımızı seçmemizi sağlıyor.
Seçili değil. Seçili. Gösterilen iki öğe toplam altı öğe on saniye combo kutusu.
on saniyede bir olarak var. Burada saniye ayarı yapıyorsunuz. Ben değiştirmeyeceğim.
P R M I U M listedeki veya kitap bölümlerindeki makaleleri takip etmeye devam et seçili değil seçim kutusu.
Burada da
P R M I U M listedeki veya kitap bölümlerindeki makaleleri takip etmeye devam et seçili değil seçim kutusu.
makaleleri falan takip etmeye devam et diyor.
Eğer kayıt uzunluğu aşağıdaki değerden daha düşükse makale ve bölümleri tek dosyada birleştir seçili değil seçim kutusu.
Şimdi burada kayıt uzunluğu aşağıdaki miktardan küçükse tek dosyada birleştir. Mesela şöyle bir örneklendirme yapayım size. Diyelim ki e, siz gittiniz uzun bir kitap içerisinde otuz saniyelik bir bölümü kaydettiniz ve kaydı bitirdiniz. Arkasından aynı kitapta okumaya devam edip bir otuz saniye daha kaydettiniz. Diyor ki ben bunu iki ayrı dosyada da birleştirebilirim ama sen istersen ben bunu tek dosyada da kaydedebilirim. Ben bunun iki ayrı dosyada olmasının daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, belki farklı içeriklerden bahseden iki noktayı paylaşacağım mesela. O yüzden böylesi daha mantıklı.
altmış metin alanı. Eğer kayıt uzunluğu aşağıdaki değerden daha düşükse makale ve bölümleri tek dosyada birleştir seçili değil seçim kutusu.
Seçili değil zaten bende ama burada altmış saniye olarak geçmiş. Biz onu değiştirebiliyorsunuz seçili hale getirip.
altmış metin alanı. Saniye. Saniye.
Bu ayar bu bölümde bu kadar arkadaşlar.
Geri düğme. Et voice.
Burada dosya kaydı yapabiliyorsunuz veya kaydla ilgili ayarlar yapabiliyorsunuz dediğim gibi.
Taşma menüsü düğme. Geri.
Devam ediyorum.
Kılavuz.
Burada kılavuz uygulamayı nasıl kullanacağımızı anlatıyor.
Yardım.
Yardım zaten yardım sayfası.
Reklamları kaldır.
Reklamları kaldır da bunun ücret ödeyerek reklamları kaldırabileceğimiz sürümü var.
Et voice. Play Store.
Ve Play Store attı mesela. Ne kadarmış?
üç yüz doksan dört virgül doksan dokuz ödeyerek satın al.
üç yüz doksan dört virgül doksan dokuz T L ile
Et Voice Premium lisansı Hyperionics Teknoloji. Geri düğme.
reklamlı bir şekilde, reklamsız bir şekilde kullanabiliyoruz.
Et Voice.
Peki ücretsiz sürümü varken sadece reklam farkı üç yüz doksan beş lira vermeye değer mi? Bunun takdirini de size bırakıyorum. Tabii premium sürümü inceleyemediğimiz için, e, daha farklı özellikler var mı onu bilmiyorum ama, e, şu anda görünüşte sadece reklamsa gerek yok gibi. Bakalım.
Sonraki düğme.
Sonra da çıkış ekranı var zaten, o kadar. Uygulamanın ana sayfası, ayarları vesaire bu şekilde. Uygulamayı Google Play Store'dan indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Sürçülisan ettiysek affola. Videomuzu beğendiyseniz bizlere desteğinizi belirtmek için, e, beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın. Arkadaşlar, e, sizlerin bize destek olması gerekiyor ki bizler bu tarz içerikleri üretebilelim. Dolayısıyla eğer içeriklerimizi beğeniyorsanız içeriklerimizi beğendiğinizi hissettirecek olan desteklerinizi, e, bizler, bizlere gösterirseniz çok memnun kalırız. Çok teşekkür ederiz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.